Piyasa yükselirken para kazanmanın yöntemi hepimiz için aynı. Spot yatırım yaparız veya makul riskle bir vadeli işlem pozisyonu açarız ve bir süre bekleriz. Ancak piyasa düşerken özellikle vadeli taraftaysanız, kaldıraçlarda işlem yapıyorsanız short'ta bile zarar etmek mümkün. Şimdi bu nasıl olacak diyeceksiniz. Piyasa düşüyor, nasıl short'ta zarar edeceğim, değil mi? Ama inanın oluyor dostlar. Örneğin bu ekran görüntüsünü bilerek aldım çünkü piyasanın ne kadar acımasız olduğunun bir resmi aslında. Trump gümrük vergilerini açıkladığı zaman bildiğiniz gibi piyasa dumplamıştı, yani düşmüştü. İnanılmaz büyük miktarlarda para havaya uçtu, yani likit oldu. 24 saatte 2 milyar dolarlık bir para tamamen tasfiye edildi yani. Ama bu resmi rakamlar arkadaşlar. Bazı kaynaklara göre o gece 10 milyar dolardan fazla para uçup gitmiş aslında. Öte yandan böylesine bir düşüşe rağmen evet 2 milyar dolar long işlem tasfiye olmuş. Onu anlıyoruz. Bu kadar short işlem nasıl likit oluyor? Yani azımsanmayacak bir şey. 500 milyon dolar düşüş yönlü işlem açanlar pozisyonlarını patlatmış. Gerçekten akıl mantık almıyor, değil mi? Ama inanın bana vadeli işlemlerdeyseniz düşerken short, yükselirken long açıp keyfinize bakamıyorsunuz arkadaşlar. Daha dikkatli olmalısınız. Bazı detaylara dikkat etmelisiniz. Temel analizin yanında teknik analizi de kullanmalısınız. Bu tarz absürt olaylar yaşıyorsanız eminim ki bugün videoda bahsedeceğim kilit noktalardan birkaçını yanlış yapıyorsunuzdur. O yüzden dikkatlice videoyu izlemenizi öneririm. Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Piyasa yükselirken hepimiz kazanıyoruz. Bu doğru. Ama düşerken bazı dostlarımız short işlem açıp köşeyi dönmek istiyor tabiri caizse. Ama işte düşündüğümüz gibi olmuyor. Videonun başında bahsettiğim gibi. Elbette savaş haberleri veya ciddi piyasanın dumplaması güzel paralar kazanmak için fırsatlar yaratabiliyor. Bu doğru. Güzel bir short pozisyonuyla para kazanılabiliyor. Yani bunu inkar edemeyiz. Ama bunu yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Önemli olan bu. Bu videoda onlara değineceğim. Yoksa daha kötü bir senaryo başınıza gelir. O da düşen piyasada short işlemde likit olmak. Yani bu insanın başına gelebilecek en kötü şey. Ama bundan önce piyasaya dair böyle geniş pencereden baktığımız videolar için güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ayrıca 1000 beğeni bekliyorum bu videoya. Tüm bu destekler biz Coin Mühendisi ekibini motive ediyor. O yüzden çok önemli dostlar. Öncelikle videonun başında bahsettiğim şeyi bizzat birlikte inceleyelim. Mesela bugün en çok ne düşmüş ona bakalım. AMB düşmüş arkadaşlar. Hemen CoinGlass'a geliyorum. AMB diyorum. Burada bugün vadeli piyasalarda ne kadar paranın likit olduğu ve bu likit olan paranın ne kadarının short, ne kadarının long olduğunu detaylı bir şekilde gösteriyor. Hatta detaylı analiz edersek borsasına kadar öğrenebiliriz. Ama önemli olan nokta bu coin çok ciddi bir düşüş yapmasına rağmen %64'lük Gördüğünüz gibi short likidasyonu daha fazla. Yani bu gerçekte hepimiz mütabıkız değil mi? Piyasa düşerken bile veya bir kripto para düşerken bile shortçulara dahi acımıyor. Yani shortçu da olsanız arkanıza yaslanamıyorsunuz. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Benim bu tarz böyle piyasanın yerle bir olduğu günlerde dikkat ettiğim birinci kuralım, diyelim ki bir coin'e short açmak istiyorum. Düşüyor o coin. Hafif bir düzeltme beklerim dostlar. Örneğin son birkaç saattir Bitcoin biraz düşüyor. Ciddi bir düşüş değil ama mesela burada bile bir 15 dakikalık grafikte olur veya çok sert düşüyorsa 5 dakikalık grafikte olur. Yine de böyle bir yeşil mumlar atar arkadaşlar. Herhangi bir coin eğer haber bazlı düşmüyorsa, bir şeyler hacklenmediyse, büyük bir olay yoksa, genel bir düşüşse yani düzeltme yaparak düşer. Bu sebeple eğer buradayken ben hani daha da fazla düşeceğine inanıyorsam şuralara emir atarım arkadaşlar. Buraya emrimi atarım. Daha da düşerse evet fırsatı kaçırmış olurum ama yukarıdan beni alırsa çok çok güzel bir noktadan short işlemimi açmış olurum. Şimdi diyeceksiniz ki cross işlem açsak, hani atıyorum buradan short işlem açtık, likidasyon seviyeniz de bayağı yukarıda 100.000 diyelim veya 105.000. Bu güzel bir senaryo arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz ama şöyle bir handikapı var bunun. Şimdi siz buradan short işlemi açtınız. Bakın 15 dakikalık grafikteyiz. Çok yani hızlı hareket ettiğini düşünün bunun. Buradan shortunuzu açtınız ama yukarı gitmeye başladı. Böyle mumlar atıyor. Yani gerçekten endişelenmeden durabilecek misiniz? Yani bu işlerin %90'ı psikolojidir arkadaşlar. O yüzden büyük hareketlerin olduğu günlerde düşüş veya yükseliş fark etmez, daha da temkinli olmalıyız. Makul miktarlarda buralara emrinizi verirsiniz, borsayı kapatırsınız, sonra birkaç saat sonra baktınız kârdasınız, kârınızı alırsınız. Ama siz işlemi zaten düşerken açtınız diyelim ve bu düzeltmelerden birine denk geldiniz. İnanın bana çok büyük endişe yaşayacaksınız. Acaba buradan dönecek mi diye muhtemelen zararına kapatacaksınız pozisyonu. Ben duygusal olarak güçlüyüm falan demeyin. Piyasanın shortçuları da ne kadar çok likit ettiğini gördük biraz önce. O yüzden ne diyoruz? Düzeltmeleri bekliyoruz, öyle shortluyoruz. İkinci dikkat edilmesi gereken şey ise biraz önce de söyledim zaten, bu işin %90'ı belki duygusal yönetim. Aşırı FOMOlanıp hemen pozisyona girmek. Ve biliyorum dostlar, birçok kişi de böyle anlarda çok çok düşeceğine inanıyor atıyorum ve büyük kaldıraçlarda, büyük pozisyonlarla bu işlemlere giriyor. Bunu yapmamanız lazım. Bir şekilde kendinize hakim olmalısınız. Şahsen ben duygusal olarak o an iyi hissetmiyorsam, sonuçta ben de insanım, yani FOMO duygularına kapılmışsam fırsatı falan değerlendirmiyorum arkadaşlar. Çünkü büyük mumların oynadığı piyasalarda ufak bir hata cüzdanınıza mal olabilir. Peki FOMOlandınız diyelim, yani işlemi illa açacaksınız. Kafanıza koydunuz.
Hatta düzeltmeyi de beklemiyorsunuz. O kadar da cüretkarsınız. O zaman kendinizi nasıl koruyabilirsiniz dostlar? Hedging yaparak. Yani 1000 dolarlık bütçeniz var diyelim. Tamam, 500'ünü short'a ayırın. Kalan 500 doları da spot alım için kullanın. Madem piyasa düşüyor, güzel noktalardan maliyetlenmek için kullanın. Tabii ki shortladığınız şeyle longladığınız şeyin, yani kripto paranın ne olduğu da çok önemli. Bence şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Örneğin böyle bir senaryoda Bitcoin shortlanmaz bence. Bunun yerine kalitesiz bir altcoin shortlarsınız. O da size kalmış artık. Eskisi kadar ilgi görmeyen bir meme coin olabilir mesela. O da döneme göre değişir. Bunun dışında bu spot alım yapacağınız şeylerde bir o kadar kaliteli şeyler olur. Jupiter olur, Solana olur, Sui olur. Yani böyle kaliteli şeylerden de spot alımlar yaparsınız. Böylece piyasa dumplarsa, çok ciddi düşüşler olursa tahmin ettiğiniz gibi short'tan güzel paralar kazanırsınız. Bir yandan spot taraftan da güzel noktalardan maliyetlenmiş olursunuz. Tabii ki hani çok düşerse spot alımlarınız da biraz zarara uğrayabilir ama zaten amacımız maksimum kar elde etmek değil, hiç batmamak. Spot tarafta kaliteli altcoin alın dememin nedeni de bu. Sonuçta işte Jupiter'iniz, Solana'nız zararda olsa ne olacak ki veya Ethereum'unuz. Rahatça bunları taşıyabiliyoruz yıllarca bazen. Vadeli taraf göründüğü gibi değil arkadaşlar. Çeşitli senaryolarda çeşitli hamleler yapmamız gerekebiliyor. Örneğin bize en basitinden sık sık cross mu yoksa izole işlem mi açalım diyorlar. Açıkçası yeri geliyor ben izole longluyorum, yeri geliyor cross shortluyorum. Yani bu vadeli taraf çok detaylı bir taraf ve kripto para piyasası da sürprizlerle dolu. Yani ne birini kötüleyebilirim ne birini çok övebilirim. Kısacası koşullara göre bu araçları kullanarak güzel karlar yakalamak mümkün. Tabii ki kendimizi kaybetmeyelim, riskimizi yönetelim. 10 kazanacağımıza 5 kazanalım ama daha temkinli olalım. Zaten sadece vadeli işlemler için çok güzel bir eğitim serisi hazırladık. Orada likit olmadan nasıl işlem açabilirsiniz? Cross ve izole işlemin farkı ne? Veya kaldıraç mı önemli yoksa pozisyon büyüklüğü mü gibi konulara değiniyoruz. Fonlama ücretlerine değiniyoruz. O oynatma listemizdeki videoları da tek tek izlemenizi öneririm. Umarım bu videoda yararlı olmuştur dostlar. Amacımız tamamen bu işlere gönlünü veren dostlarımıza biraz fayda sağlamak. Çünkü biz de zamanında birçok hata yaptık, dersler çıkardık ve birçoğumuz da toparlama fırsatı yakaladık. Çünkü hatalarımızdan ders çıkarmaya bakıyoruz dostlar ve sizlere bunları da henüz başınıza gelmediyse eğer gelmemesi için anlatıyoruz. O yüzden vadeliyle ilgili sorularınız olur veya kafanızın karıştığı noktalar olur. Lütfen yorumlar kısmında çekinmeden yazın. Hepsini tek tek yanıtlayacağım. Umarım bu videoda faydalı olmuştur dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.